Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk özelliğimiz, isminize özel bir vurgulamak geliyor. Yani mavi oluyor. Diğer özelliğimiz, reklam atlama. Göstereyim. Bakın. Kıyafeti çıkarayım. Burada da para miktarı artıyor. Şimdi ise mağazada özelliği. Bir de her gün 3 elmas veriyor. Ve son özelliğimiz, özel dünya açmak. Evet, benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olup atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik.